Sen bizi...
Sesini açsanıza.
Vallahi
Hangi almış lan o?
çalışıyoruz şu an. Bir
Kömürşenden çıkmış ya.
Kar yağmış yeni,
tarafımızda camışlar var, bir
Orkili.
yeni kar yağmış.
tarafımızda köpek var ama Hüseyin amcaya güveniyoruz. İnşallah Hüseyin amca haklı çıkar da köpek bize bir şey yapmaz. Camışlar da biraz sert bakıyorlar ama
Sesini açsana.
Köpek kim var ya köpeği?
bakalım sonumuz ne olacak? Hayırlı olur inşallah. Şimdi Hüseyin amca kaç torun var?
Efendim?
Kaç torun var?
Kaç torun var? Var üç tane torun. Ama abimden var beş altı tane torun.
Ne üç tane torunu?
Rahmetli abimden abim torun.
Hüseyin'in beş tane torunu var ya kız.
Dur dur.
Onlara da sen dedelik ediyorsun.
Onları da İstanbul'da, İstanbul'da.
Kızlar da söyle ne üç tane torunu?
Benim evimde içinde ben şu anda yalnızım ama.
Kızları söylemiyor. Erkekler söylüyor sen.
Yaşlanmış ama bu da ya.
Gelmiyorlar mı hiç yazlara, bayramlarda?
Tabii bayramda gayet tabii, gayet tabii. Bayramda fındıkta gelirler.
Ne yapıyorlar çocuklar burada geldikleri zaman?
Geldikleri zaman oynarlar, koşarlar, zıplarlar.
Seviyorlar değil mi buraları?
Yani, tabii ki canım. Severler de.
Dede tam yerinde açtın ha.
Torun yeri yok işte. Burada şu an bulunmuyor.
Birisi telefonda söyledi ya, arıyorum söyledi.
Bana telefon ettiler ya.
Doğduğu yerde değil.
Ha.
He.
Ali söyledi Ali.
Tabii ekmek neredeyse orada olmak zorundalar.
Ya.
Tabii evet.
İyi amca, Allah kolaylık versin. Biz bu camışlardan biraz çekindik. Biz yavaş yavaş kaçalım. Allah'a emanet ol diyelim sana.
O, ee,
Karanlık mı orası?
Kardan yener mi lan?
Bizim evin yanı ya kız aşağısı.
Evet, karanlık işte.
Boğaz'da.
He.
Ana sizin eve de gelirler
Boğaz işte.
Şu Osman Emmi'nin tarlasının aşağısı da evin
belki.
He he.
aşağısı. Çek çek Serkan'a gösterir.
Çekti mi sen bana?
<laughs>
Yo yarın bakabilir ki internette.
Tamam.
Ana. Aha kaçıyor da lan. Aha inek.
Aa kararmış bu yol.
Var.